Ankaralı bir eczacı bağırsak sağlığını güçlendiren doğal bir gıda takviyesi geliştirdi. Akasya ağacının reçinesi olan akasya gamından üretilen şurup bağışıklık sistemini güçlendiren vitaminler de içeriyor.
Güçlü bir bağışıklık sistemi için bağırsak sağlığı önemli. Ankaralı bir eczacı bağırsak sağlığını güçlendiren doğal bir gıda takviyesi geliştirdi.
Akasya gamı dediğimiz akasya ağacının gövdesine çıkan bir reçine, tamamen prebiyotik bir ürün. Yani bağırsağımızdaki iyi bakterilerin gıdası. Biz bağırsağımızdaki iyi bakterilere bakarsak, onları beslersek bağırsağımız da bize iyi yönde hizmet eder. Akasya gamı ile beraber C vitamini, D üç, K iki vitamini var. Ürünümüzün içerisinde tamamen doğal bir ürün.
Eczacı Reyhan Ali Usta akasya gamı kullanarak hazırladığı takviyenin özellikle sedef, egzama gibi cilt hastalıklarında etkili olduğunu belirtti.
Sedef, egzama, e, liken, lupus, vitiligo, romatoid artrit gibi birçok hastalık var. Bunların hastalığın ismi farklı olsa ve farklı organlarda da e, kendini gösterse de e, bağırsaktan kaynaklandığı için birçok hastalıkta kullanılabilir.
Gıda takviyesini kullanan hastalar da aldıkları sonuçlardan memnun.
Ben sedef hastasıyım. on yıldır yaşıyorum sedef hastalığını. Gittiğim yerlerden bir çare bulamadım. Reyhan Hanım'la tanıştım. beş ayda bayağı iyi sonuçlar aldık. Ellerim e, çok kötüydü benim. E, dışarı çıkamıyordum. Ellerimde bayağı bir hani gelişme oldu. E, ellerim geçti.
Ankilozom spondilit hastasıyım. yirmi yıldır hiçbir tedavisini bulamadım. İlaçları da yok zaten. Ankilozomun tedavisi de yok. Reyhan Hanım'la tanıştım. Reyhan Hanım'la tanıştıktan sonra işte bu ilacımızı kullandım. Bir ay kadar bir zaman sonra kesinlikle gerçekten bütün ağrılarım geçti.